Ha şöyle. Hmm. Ben çok çıktım ya. Artık biraz gözükmeyeyim istiyorum ya. Ben oldum mu haberleri geri yoldu? Tüp dede düştü de falan. Ya, ha ya, ya, ya ne Hangi dede düştü? De ha. de şu... Şu görüntü... Bir gir Sudan hadi Sudan giriyoruz. Sudan çekiyor içinden. <laughs> Girelim valla hadi. Abi. bu şey... Bu, şeye, bu çok çiz. ilgi çeker bu şey etme bunu <laughs> sen. Yapan da olur, yapan da olur. İki rekat kılayım ben burada. Allah ağaçta hakikaten Maşallah var ha. Bak buranın fahrisi bir de terk etmiş buraları. E. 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 Sefer abi. Valla Sefer abi için çiğ tavuk yeriz ya. E. Bu fayaz olmuş mu şimdi buraya ya? Tamam hiç değil mi? Ayıp ya değil mi? Bu tarihi dokun. Buradan, buralardan bir şey almışlar herhalde. Yani bir kök, yol buldu bir daha. Kök bir yol buldu. E. Bakıyor, tarayın, bahçeyi, Sefer abi yolla bunları ben atarım. Evet. Telefon da kayıtlı oluyor Google'a ya. Google Daha izin bir şey var mı? Biraz ya, çıkar mı? Ayılar ateşte. Yandın oğlum sen yandın. Buralarda küçük bir kervan geçmez artık. Yandın. Yandın sen yandın. Evet Allah verir. Hakikaten bu da kedi olmaz mı? Evet. Buraya sen bakmak için bir geliyor. geliyordur. Çok oluyordur da. İstanbul Tuzla'dan geliyorum. İlk defa geliyorum buraya. Evet, bu ağacı ilk defa görüyorum. 750 yıllık bir ağaç, çok da dikkat çekici. Evet, ağaç devrilmiş gibi gözüküyor ama aslında alttan şöyle kaynak olmuş yani topraktan birleşmiş. Çok ilginç bir ağaç. İlk defa geldik bu Şahin Deresi kanyonuna. İlk geldiğimiz yerde de şu ağacı gördük. Çok enteresan bir ağaç. 750 yıllık olduğu belirtiliyor ve gövdesi iki gövdesi var. Böyle bir enteresan ağaç ilk defa gördüm. Hayretler içindeyim yani. Çok güzel bir yer, ağaçlık. Şahin Deresi Kanyonu'na herkesin görmesini isterim. Çınar ağacını ilk defa gördüm. Böyle çınar ağacını ilk defa gördüm. Bir de ikisi birleşmiş gibi gözüküyor. 750 yıllık olduğu söyleniyor. Çok dikkatimi çekti. Ee, geziyoruz bu Şahin devrelerine bakalım. Bugün böyle ilgimizi çekti 750 yıllık bir ağaç. İşte iki ağaç birbiriyle herhalde kaynaştı. Ee, bayağı enteresan geldi böyle bir değişik bir deve figürü mü desem, at figürü mü desem tuhaf bir şey olmuş. Ama güzel de olmuş. Ee, burada gezilecek zaten görülecek Şahin deresi kanyonu vardı, güzellikler vardı. Bu da artı bir değer olarak bugün karşımıza çıktı. Ee, İnsanlarda gelip görmelerini tavsiye ediyoruz.